Balkondaki mamaları sahipli horoz ve tavuklardan, yani kanatlı kümes hayvanlarından korumak için kedileri içeriye alıyorum. Her ne kadar ev halkı buna karşı çıksa da ve o şekilde karınlarını doyuruyorum. Çünkü zaten az bir miktar mama alabiliyorum ve pahalı oluyor. Sağlıkları için özel mama tüketmeleri gerekiyor. Bu ikisi dişi, bu erkek. Daha önce bunlar yoktu. Anneleri geldi. Bunları burada doğurdu. Ben de bunlar tekrar doğurmasın ve yavruları sokakta rezil olmasın diye kısırlaştırdım. Eğer kısırlaştırmasaydım ne olurdu? Bunların da başına geldiği gibi araç çarpabilir, hastalıklar, özellikle de sokak hayvanı olunca pek çok hastalık oluyor. Aşıları yapılmadığı için. Parazitler, bakteri, mantar, virüs, bunlar sebebiyle hasta olup acı çekerek ölebilirlerdi. Ben de onların acı çekmesini istemiyorum. O yüzden kısırlaştırdım. Barınakta kadrolu belediye veterineri de yok. Pazarlık yapa yapa böyle yüzüm kızara kızara, sonuçta karşımdaki kişi bir eğitim almış. Yani bahçede kendiliğinden yetişen bir otu kazıp pazara getirip satmıyor. Bunun için dirsek çürütmüş, alın teri dökmüş, yıllarca okumuş. Veteriner fakültesi 4 yıl mı? 4 yıl galiba. Dersleri geniş bir yelpazede. En çok da mikroorganizmalarla ilgileniyorlar sanırım. Çünkü bir sürü hastalık var canlıları etkisi altına alan. İşte bu mama kısırlaştırılmış. Tavuklardan korumak için onları içeride veriyorum. Sterilizet diyor. Kısırlaştırılmış kedi maması. İçindekiler işlenmiş hayvansal protein, buğday, mısır, hayvansal yağ, buğday kepeği, bon kalit, pirinç, işlenmiş somon proteini, mısır gluteni, kurutulmuş şeker pancarı, balık aroması, somon yağı, keten tohumu, bira mayası, tuz, taurin, moz, parantez, mangan oligosakkarit, beta glukan, yuka koilaja.
Mineraller kalsiyum, fosfor, sodyum, iyot, çinko, bakır, potasyum, klorür, demir, selenyum. Vitaminler vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin C, vitamin B1, tire B2, tire B3 parantez niasin, tire B6, B12, B7 parantez biyotin, B9 parantez folik asit, vitamin K, kolin, kalsiyum, pantotetan. Yani çok ilginç. Tamam, keten tohumu varmış. Keten tohumu gerçekten mucizevi bir şey. Çok güzel. Ama ben burada somon etini göremedim mesela. İşlenmiş hayvansal protein diyor. Somon yağı diyor. Zaten balık aroması, yani içinde et yok, balık aroması varmış. Bu da çok ilginç. Bu hayvanlar zaten kısırlaştırılmış olduğu için bu erkek. Ama bu da tembel olduğu için çok kilo aldı. Bu Felix. Ona da kısırlaştırılmış kedi maması veriyorum ama bu çok ilginç. Yani zaten bu hayvanların az yağlı yemesi gerekmiyor mu? Şimdi somon yağı yerse bu mamayı lezzetli bulacak, tüketecek ama yine kilo almaya devam edecek. Bu da çok ilginç geldi bana. Kurutulmuş şeker pancarı mesela. Mamayı daha lezzetli hale getirmek için şeker türevi ekliyorlar ama ne bileyim, bu da ilginç geldi bana. Omega 3 ve 6 yağ dengesi sağlanmıştır. Keten tohumu muhteşem bir şey. Herkes saksısının bir kenarında yetiştirebilir. Hem çok güzel çiçekleri var, insanın ruhunu dinlendirici. Hem de bakmaya doyamadığımız gelişim aşamaları var. Böyle uzuyor gidiyor selvi gibi, sonra tomurcuklar açıyor, yumrular yapıyor. Sonra o muhteşem 5 yaprak çıkıyor. Ya, gelişim aşamalarını izlemek çok güzel. Tohumu daha da güzel. Hem hayvan dostlarımız için hem bizim için çok faydalı. Daha çok yetiştirmemiz gerekiyor. Güçlü bağışıklık sistemi, sağlıklı deri ve parlak tüyler, sağlıklı iskelet ve dişler, bağırsak sağlığına destek diyor. ISO 9001 2015, ISO 22000 2018 ve OHSAS 18001 belgelerine sahip tesislerde üretilmiştir. Bayraklı İzmir'de üretilmiş, tamam, ama yani bunda et yok. Yani somon eti yok. Şey var, somon yağı var ve balık aroması var.
Yani tamam, hayvanlar severek tüketiyor ama önemli olan yağsız ve aromasız olması. Tabii gerçekten et olanlara biz çok zor ulaşıyoruz. Bu paket 45 lira. İçinde et olanlar herhalde bir 100 lirayı aşıyordur. 1500 gram ve çok az. Hani bu kadar az mamayı alıp bir de tavuklar gelip haldır güldür yediklerinde gerçekten böyle sinirlerim tepeme çıkıyor. Yani insan bazen bir ekmek parasını bile düşünüyor. Ama zorlukla biriktirdiğimiz bu 45 lirayı gelip de sahipli hayvan yediğinde ve sahipleri sorumsuzca bütün gün lak lak yapıp çene yarıştırdıklarında sinirleniyorum yani. Bu hayvanların sağlığı ne olacak? Çöp yesinler, kimsenin umurunda değil. Ondan sonra gene hasta oluyorlar çöpten yemek yediklerinde. Tabii millet çene yarıştırmaktan hasta hayvanları fark edemiyor. Ona ayıracak vakitleri yok. Neyse, şimdi karınları doydu. Şimdi çıkartacağım dışarı. Ondan sonra acıkmazlar artık, değil mi oğlum? Felix, bebeğim. Kısırlaştırılmış mamamız böyle.